Olmaz. Bu hizmetler olmaz.
Ben bir şey daha öğrendim, biraz da üzüldüm.
Mehmet Nilüfer,
Normalde bu yürüdüğümüz cadde, Alemdağ Caddesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda olan bir caddeymiş.
Sorumluluğunda bunun gibi Mithat Paşa var, Küçüksu Caddesi var, efendim Adem Yavuz Caddesi var, otuz altı ayrı yerde caddesi var. Bu caddelerin bakımı kendilerine ait. Gelin beraber gezelim. Bir tane büyükşehir arabası Ümraniye'de var mı? Diğer ilçelerde de yok olduğunu ben dün gece saat dörde kadar <clears throat> televizyonlardan izlediğimiz gibi dışarıdan da gördük. Yani siz yüz bin ton tuzun ihalesini iptal niye ediyorsunuz? Niye araç ihalesi yapmıyorsunuz? Bakın Kadir Bey zamanında yedi bin beş yüz tane işçiyle, kardeşimizle altı bin üç yüz kırk araçla bu hizmetler yapılıyordu. Şimdi bir, Sayın Belediye Başkanımız söylesin, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Kaç hizmet aracıyla bu hizmeti yapıyor? Kaç kişi çalışıyor? kırk beş bin kişiyi doldurmakla hizmet olmuyor. O kırk beş bin kişiyle demek ki sen bugün bu kar çalışmasında bu hizmeti on bin kişiyle vermen lazım. Nerede? Nerede?
Mehmet Nilüfer bir şey sorabilir miyiz Sayın Belediye Başkanı'na?
Yazık değil mi bu İstanbul'a?
Müsaade var mıdır?
Yani sen tuzlu balık yemeye gideceksin. E, bu, bunu vatandaş görüyor. E tamam yedide de koşup geleceksin. E, yani üç buçukta Sayın Vali tatil ediyor okulları. Efendim
Sayın Başkan, ee, biraz da öfkelendiniz, sen biraz yatışmış olun.
yok öfkelenmedim ya, üzülüyorum ya.
Bir, <laughs> bir, bir stüdyodan soru sormak istiyorlarmış, müsaade istiyorlar.
Vallahi üzülüyorum. Tamam sorsunlar. Tamam.
Evet, müsaade var, buyurun.
Buyurun.
Mehmet Nilüfer, şunu sormak isterim ben Sayın Belediye Başkanı'na.
Yani üzülüyorum ya, sinirlenmiyorum ya.
E, bu şekilde uyarı hem meteorolojiden,
Hakikaten üzülüyorum. Ya bunlar en basit hizmetlerimiz bizim ya. En önemli hizmetlerimiz, bu hizmetleri halk için yapacaksın. Neredesin?
Merve Türkay.
Yağmurda yoksun. Karda yoksun. Efendim kar tatiline gidiyorsun. Erzincan'da de, şeyde deprem oluyor Elazığ'da. Bir gün sonra kar tatiline gidiyorsun. İstanbul'da efendim yağmur yağıyor, sel oluyor. Bodrum'a tatile gidiyorsun. Nereye? Gel, geliyorsun Bodrum'dan tekrar gidiyorsun. Soruyorlar, hanımımı almaya gittim. Ya böyle bir komedi olur mu? Şimdi de balıkçıya gitmiş. Ya, dün akşam balıkçıya gidilir mi ya?
Mehmet Nilüfer, demek ki şunu sormak isterim.
Balıkçıya gidilmez. Akom'a gidersin, işçilerle birlikte balık yersin.
Meteorolojide, valilik de günler öncesinden uyarmıştı. Ee, İstanbul Büyükşehir
Bir soru var.
Evet.
Meteoroloji Bölge
Belediyesi ilçe belediye başkanları
Bak ben şimdi
Müdürlüğü'nün de
ile ilçe belediyeleriyle herhangi bir koordinasyon
buradaki işçileri toplayacağım, çay ısmarlayacağım. Yemek zaten veriyoruz. Evet.
Meteoroloji Bölge
açısından iletişime
He.
Müdürlüğü'nün de valiliğinin de
geçti mi acaba?
He.
e, uyarısı vardı diyorlar.
Tabii var. Var.
E, bu evet uyarısı vardı. Devamını alalım sorunun.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilçe belediye başkanları ile ya da belediye ile herhangi bir irtibata geçti mi?
Evet. Sağır Sultan duydu be. Sağır Sultan.
Bir ortak plan yapıldı mı? Onu soracaktım.
Sağır Sultan duydu. Akom'da olacaksın sen.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı,
Akom'da olacaksın. Genel sekreterinle, genel sekreter yardımcılığınla, daire başkanlarınla, genel müdürlerinle Akom'da olacaksın sabaha kadar ki bu millet rahat uyusun.
tam da sorumuz onunla ilgiliydi.
Evet, Akom'da olacaksın.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı, başkanlık makamı.
Evet. O AKOM'u biz yaptık. O AKOM'u biz yaptık. Evet. Sen sadece gidip orada organizasyon yapacaksın, o kadar.
O kadar.
Başkanlık makamı hiç ilçe belediye başkanlarıyla iletişim kurdu mu?
Evet.
Bir
Hayır, hiç bizi bir davet etmediler. Dün akşam bizim Murat Aydın Bey saat üç buçukta televizyona bağladı A Haber'e. Başkanlık dedi bizi toplasaydı, koordinasyon olsaydı en azından fikirlerimizi alırdı. Bu böyle yapılırdı. Ben Kiptaş Genel Müdürlüğü yaptım. Bu tür afetler zamanı, afet demiyorum ben buna çünkü önceden haber verdiler. Bu zamanlarda AKOM'da olurduk biz. Bize bir ihtiyaç var mı? Dozer lazım mı? Araç lazım mı? İlave bir şey lazım mı? Eleman lazım mı? Şirketlerin kaç tane genel müdürü AKOM'da şu anda? Belediye başkanı yedide AKOM'a gidiyor, sekizde AKOM'a e, şeyden gidiyor, e, balık lokantasından çıkıp gidiyor. Sen orada dörtte olacaksın, üçte olacaksın, organizasyonu yapacaksın. Efendim bütün oradaki çalışan arkadaşlarımıza motivasyon vereceksin. Kusura bakmasın yani, bunları söylemek durumundayım ben. E sen belediye başkanı olarak e, orkestranın başında olmayacaksın, orkestradan ses bekleyeceksin.
Peki bu
Böyle ses çıkar işte. Yazık. yirmi saat insanlar arabalarının içinde bekledi, arabaları bıraktılar, yürüyerek efendim ihtiyaçlarını giderdiler. Yazık değil mi bu İstanbul'a ya? İki tane arteri var, ana arteri. E beş ile E altı hattı. Bir taraftan da karayollarıyla, bir taraftan da karayollarıyla ciddi şekilde işbirliği yapacaksın. Karayollarının büyük hizmetleri var. Karayolları da efendim Kuzey Marmara hattında çalışıyor. E altının bir takım hatları ona ait. Yani belli İstanbul'un en önemli kışı efendim şeyden gelir, e, Trakya'dan gelir. Bu da Silivri'den beri gelir. İkitelli bölgesi, Mahmut Bey Kavşağı, işte Büyükçekmece, Beylikdüzü, buraları kontrol altına alacaksın. E zaten Anadolu yakası demin saydığım kavşaklar. Yani İstanbul'da kavşaklarda e, lojistik desteğini sağlayamazsan, efendim araçlarını getiremezsen, insanlarla hizmeti yapamazsan sen bu hizmeti alamazsın ki. Ben bir tane aracı tepe üstünde göremiyorum benim E altı hattımda, Ümraniye'de.
son cümleniz, son
Ataşehir'de göremiyoruz.
Bir sorabilir miyim?
Evet. Son cümlem şu.
son cümleniz.
Yani İstanbul'a algıyla, operasyonla insanların kafalarını yalanla dolanla doldurmaya gerek yok. Hizmetle, hizmetle bir karı halledemeyen, bir sineği halledemeyen yazın, çiçek böceği halledemeyen İstanbul'un büyük projelerini nasıl yapacak? Ben üzülüyorum şahsen. Kendi adına üzülüyorum. Ekibi adına efendim üzülüyorum. İstanbullular adına üzülüyorum. Bu kadar söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah daha güzel günlerde buluşuruz İsmet Bey.
Sorayım.
İnşallah.
Teşekkür ederiz katılımınız.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum çalışmalarınızdan. A Haber'in bunları halka duyurmasından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Tecrübeli başkan.
İyi yayınlar diliyorum arkadaşlar. E, stüdyodaki arkadaşlara da e, ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Çok biz de teşekkür ederiz. Evet efendim, Ümraniye Belediye Başkanı Sayın İsmet Yıldırım'la beraberdik. Ümraniye'nin en ünlü caddesi Alemdağ Caddesi'ndeki çalışmaları ve o çalışmaların arka planını anlatmaya çalıştık size. Bu yayınla beraber söz yeniden sizde.